Arkadaşlar e-ticarete giriyorum. Çalışmalara başladım bir haftadır, bayağıdır çalışıyordum zaten. E-ticarette bir takım ürünler, special edition ürünler satacağım. Hepinizi bekliyorum. <laughs> Limited edition. 10 tane olacak. Tanesi 7000 lira 10 tane olduğu için. Kaçırmayın derim. <laughs> Bugün var ya çok taşak günümdeyim ya. 10 tanesi 14 bin lira. Aslında boktan bir kumaş yani ama limited edition. Ben şu an birilerini disliyorum. Arkadaşlarım falan disliyorum farkında olmadan. Alan olur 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 olur. Herkes de yok. Kimi ben disledim ya? Lan Berkcanlar mı yapıyordu bir ara öyle? Ama onlar güzel yapıyor. Onlar harbi limited edition yapıyordu yani. 300 tane falan yapıyordu onlar. 10 tane yapmıyordu. <laughs> Evet abi. <laughs> Neyse e-ticarete girdim gireceğim ama bir takım eksiklerim var arkadaşlar. Bilen bütün uzmanlara chatten duyurulur. Lütfen bilmeyenler yazmasın. Birincisi sanal pos. En güvenilir sanal posu kullanmak istiyorum. Hangisi ise bir araştırdım ama kafama takılan bir takım şeyler var. Bu konuda uzman olan varsa konuşmak, tartışmak isterim. Uzman olmadığını hissedersem hayattan banlarım. Eskiden ben çalışıyordum zaten bilindik bir firmayla. Egemen de bayağı bir araştırmış ama ya PayTR, Iziko bunların hepsi güzel. Fakat ben web sayfasının içerisine entegre istiyorum. Onlarda da o seçenek var ama kademe artıyor. Ben asıl bankalarla çalışmak istiyorum. Yani sanal post bank abi önemli bu yani. Sen kredi kartını kullanıyorsun. Giriyorsun. Ne bileyim. Neyse ne satacaksın? Vallahi arkadaşlar bir takım artı 18 ürünler olacak. Biliyorsunuz önceden de yayında söylemiştim bunu. Seks shop açıyorum. Şakasız. Abonelerime de %40 indirim yapıyorum. İstediğinizi alabilirsiniz. Para orada oğlum. Yakışır herhalde oğlum. Hepsinin bir de deneyimleme videosu çekeceğim hepsine kanalda. Elraen'le ufka doğru diye. <laughs> Karınca çiftliğim stili ama elimde bir kamera. Ben arkada arka sesim. Yani bir nevi third person. First person pardon. Third person beni görürsün. Oradan da like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bütün influencer arkadaşlarıma da ürünleri göndereceğim. Bedava. Reklam yapsınlar. Tutar tabi lan. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Yok satarım. Şu chat'teki param yok diyenler var ya. Bak 7 çeşit alırlar. O kadar güzel ürünler. Realistik. O yüzden de artık <laughs> gözlükle takılıyorum arkadaşlar. Tam bir böyle şey edasıyla. Haftada bir özel yayınlarımız olacak. Kutu açılışı. Canlı yayında deneyimleme. Böyle. Şaka değil bu arada. Harbi e-ticarete giriyorum da seks shop değil. Kendi reklamımı kendim yapacağım oğlum. Firmalar bana reklam yaptırıyor. Ben de kendi reklamımı yapacağım yani. Ne var bunda? Sponsorlar çekilir mi acaba seks shop açsam? Ya Elraen var yani o şey. Ha, seks shop açmış. Bir bakalım abi indirim yapar bak. Ya öyle olur. Ha, hiç kimse şey olmaz. Ben sponsor olurum. Düşünsene bütün Twitch'te yayıncılar da üstte böyle. <laughs> Var olup bir gidiyor. Gana'nın böyle Ganalı'nın Ganalı serisi var böyle özel. <laughs> Buraya koymuşsun. Yayında böyle yayın yap. Ganalı'nın arkada asılı. Hayal et. Bugün pis günümdeyim, sıçtık. Ganalı seti var mı? Yazılım ajansım var. Sanal post ve her türlü. Ya abicim bakın marka vermeyeyim bilmiyorum ama YouTube'da araştırdım. Sanal postla ilgili bayağı böyle güzel videolar var. Bir takım insanlar da bir siteyi önermişler. O siteyi de ben güvenemedim. <laughs> Niye bilmiyorum. Şimdi bütün yazılımlar var, WooCommerce'lar var, bilmem ne WordPress entegrasyonları alayı var. Ama bilemedim ya. Bir de çok güzel bir tema satın aldım. Onu editliyorum şimdi boş zamanlarımda. Site çok tatlı olacak. Bir de içine karınca çiftliğim mağazası. Ya kim uğraşacak onlarla ya? Teraryum, teraryumu geç. Formikarium kolay. Zagze'yi de alırız sponsor baba. Onların depoda da üretim olur. Outworld sıkın. Onu da yaparız. Set, starter set, karınca çiftliğim. Hoodie, tişört, bere, aksesuar. Olur olur, hepsi olur. 2 ay açarım ben o siteyi. Çok güzel kolye çıkartıyorum ha. Biraz pahalı ama çok güzel kolye.